Akdeniz Üniversitesi'nde önemli bir buluşa imza atıldı. Dünyada ölümcül hastalıklar arasında 10. sırada yer alan tüberküloz hastalığında erken tanı sağlayacak yöntem geliştirildi.
Tüberküloz hastalığı insanlık tarihi kadar eski bir hastalık ve dünya nüfusunun yaklaşık 1/4'ü bu enfeksiyon etkeniyle enfekte. O yüzden hasta olma riski çok yüksek. Hatta günümüzde günlük tüberkülozdan ölen insan sayısı 4500 civarında.
Tüm dünyada ve ülkemizde çok ciddi bir halk sağlığı sorunu olmaya devam ediyor. Öyle ki dünyada ölümcül hastalıklar arasında 10. sırada yer alıyor. Toplumun korunmasında en etkili yol erken teşhis. Akdeniz Üniversitesi'nde tüberküloz hastalığında erken tanı sağlayacak yöntem geliştirildi.
Maliyeti düşük, hızlı sonuç verebilen, mevcut yöntemlere alternatif olabilen bir besiyeri geliştirildi. Bu besiyeri mikroorganizmaların ya da bakterinin tüberküloz basillerinin hızlıca üretilmelerini, antibiyotik duyarlılıklarında hızlıca belirlenmesini sağlayan bir besiyeri.
Ataların amansız hastalık olarak nitelendirdiği tüberküloz günümüzde hala geçerliliğini sürdürüyor. Özellikle akciğerlerde yaygın iltihap gelişmesine neden olan bulaşıcı bir enfeksiyon hastalığı olarak tanımlanıyor.
Hasta insanların öksürmesiyle saçılan damlacıkların sağlıklı insanlar tarafından solunmasıyla bulaşıyor. O nedenle bu hastaların erken tespit edilmesi, erken tanılarının konulması, ilaç dirençlerinin erken belirlenmesi ve uygun tedavi rejimleriyle bir an önce tedavi edilmeleri toplum sağlığı açısından çok önemli.
Akdeniz Üniversitesi Verem Çalışmaları Uygulama ve Araştırma Merkez Müdürü Profesör Doktor Ahmet Yılmaz Çoban, mikrobakterilerin üretilmesi ve antibiyotik duyarlılıklarının test edilmesinde yeni bir besiyeri çalışması yürüttü.
Günümüzde mevcut sistemler ve besiyerlerinde maliyetler yüksek ve biliyoruz ki bu hastalık gelişmemiş ya da az gelişmekte olan ülkelerde daha yaygın. O yüzden bu ülkeler tarafından da ulaşılabilirliği çok önemli besiyerlerinin.
Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı da olan Çoban yaptığı çalışmayla tanının erken konabilmesi için daha uygun maliyete, kısa sürede ve doğru sonuç alınabilen bir besiyerini, yani tüberküloz basilinin üremesini ve çoğalmasını sağlayan ortam geliştirdi.
Çok yakın zamanda hazır bir antibiyotik duyarlılık kitini de hazırlayıp kullanıma sunmayı planlıyoruz.
Çoban'ın yaptığı çalışma 5. İstanbul Uluslararası Buluş Fuarı'nda da altın madalya ödülüne